Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şu an Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'ın manevi ortamı çok güzel arkadaşlar. Kameramana bir ricamız var. Böyle yavaş yavaş bir cami gezdir, biz de konuşuyoruz. Sonra bizi tekrar çekersin böyle yavaş yavaş ama böyle yavaş salamadan. Heh. E söyle bakalım Diyarbakır nasıldır?
Ama Diyarbakır çok güzel, maneviyatı çok iyi, çok iyi bir enerjisi var.
Pe peygamber, peygamber, peygamber türbeleri burada.
Yani evet, aynen
Sahabeler. Diyarbakır'ın e, gökyüzüyle çok alakası var. Boyut kapıları.
doğrudur. Bir de sahabeler en az beş yüzden fazla sahabe olduğu rivayet ediliyor. Bazı insanlar beş yüz taneden fazla sahabe var diyor.
Evet.
Diyarbakır çok önemli bir şehirdir, çok kadim bir şehirdir. Zaten eee, ben de burada Hazreti Mehdi'nin zuhur ede- edeceğine inanıyorum. Çünkü evet,
Diyarbakır'dan mı inanıyorsun? Evet, şimdi bizim arkadaşımız ne diyor? Diyor ki Diyarbakır'da Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek. Ee, bana göre işaretler var.
çünkü bunun evet, evet,
Yani çünkü Hazreti Peygamber'in Miraç'taki hadise meselesi var. Tabii biz bunu şöyle kesinleştiremiyoruz ama işaretler var. Yani işaretler var çünkü yedi kapılı bir surdan bahsediliyor. Yedi kapılı kale dünyada hiçbir yerde yok, Diyarbakır'da var. E, Miraç'ta niye Peygamberimiz Diyarbakır'ı görüyor da niye başka şeyleri görmüyor? Burada bir şifre var.
evet.
E şimdi onlara baktığın zaman e, biz bunu söyleyince bazen bize nefret eden insanlar oluyor. Ama biz konuşacağız.
Aynen.
Konuşmak konuşmamaktan iyidir. Bu şekilde yapalım. Konuşmak konuşmamaktan iyidir.
Evet. Ama ben de sana çok güzel bir örnek vereyim. Mesela bir şey geride atıldığı zaman bil ki orada bir hikmet vardır, bir şifre vardır. Nasıl? Mesela diyelim ki bazı insanlar Diyarbakır'a hep ön yargıyla yaklaşıyorlar, değil mi?
Evet.
Peki Hazreti Mehdi'de de çok, onun üzerinde de mesela çok ihtilaflar var, çok sıkıntılar var. Zaten Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şöyle bir özelliği var, benzerlik. Yani gerek şaka anlamında olsun, hani kendini insanlara espri anlamında. Zaten her peygamberle bir işareti var da. Şimdi İsa Aleyhisselam dışarıdan baktığımız zaman insanlar onun hakkında hep ihtilaf içinde. Kimse diyor Allah'ın oğludur haşa. Kimse diyor işte başka bir şeydir. Kutsal ruh bilmem ne her şeyi karıştırıyorlar. Evet, aynen.
Herkesin fikri. Ama şöyle bir şey var. Hazreti İsa'yı mesela e, o zaman din adamları diyelim. Din adamları şöyle diyorlar. Ya bu şehirden Mehdi, e, İsa çıkarmıyor, Mesih çıkarmıyor. O yüzden m, İsa'ya Deccal dediler. Mesela kabul etmediler şehrinden dolayı.
Evet.
Hazreti Peygamber'i de beğenmediler. Bir de bir beğenmeme meselesi var ha. Sanki Allah bir kurtarıcıyı gönderince insanların beğenmesi için gönderiyor. Sanki manken midir?
İşte,
Sanki ses sanatçısı mıdır?
işte onlar kendini beğendikleri için başkalarını beğenmiyorlar. Hani o şekilde de bakmak lazım.
Yok yok, beğenmiyor. Evet öyle kendi kendi cemaati yoksa.
Çünkü çünkü bir insan kendini yani tabii ki de insanı kendine çok küçük görmeyecek de sonuçta biz de hani Allah Teala bizi yaratmış.
Evet.
İnsan özel bir varlıktır. Tabii kıymetini bilirse, kıymetini bilmezse insanın insan olduğu bir anlamı kalmıyor ki.
Evet.
İnsan eee, her zaman Yüce Allah'ı aramalı, Yüce Allah'ı bulmalı. Bulmadıktan sonra da insan istediği kadar kitap okusun, istediği kadar işte bilim, fen, ne okursa okursun boştur. Çünkü hani hadislerde şöyle bir şey var ya, hani yirmi yedi tane ilim var. İki tanesi işte e, peygamberlerle işte alimlere verilmiş işte imamlara. yirmi beşini de Hazreti Mehdi getirecek. Şimdi biz buradan neyi anlıyoruz? Neden bir insan bu kadar öne atılıyor ve neden bir insan hepsinin tamamı oluyor? Şöyle derin düşündüğümüz zaman demek ki bu öyle bir insan ki öyle alçak gönüllü, öyle Allah'ın yanında kendini zahir, zakir görmüş ki yani nasıl diyelim hani böyle zelil. Çünkü öyle bir kul gelecek ki Yüce Allah'ın yanında nasıl ki Diyarbakır mesela perdeleniyor. Nasıl perdeleniyor? Mesela bazı insanlar diyor ki işte İstanbul şöyledir, İstanbul böyledir, başka şeyleri hep öne atıyorlar. Ama Yüce Allah'ın her zaman şöyle bir stratejisi vardır. Bir şey ne kadar arka planda atılırsa o insanda ya kıymetli ruhtur ya kıymetli şehirdir. Diyarbakır'da öyle bir şekilde yükselecek ki gerek İstanbul gerek diğer şehirleri hepsini gölgede bırakacaktır.
Mesela e, sahabe, ashabe, e, ashabe keyif meselesi Diyarbakır'da.
Evet. Evet.
Adamlar oyun da çalmışlar. Türk lokumunu da çalmışlar. Yani Türk lokumunu götürmüşler, Yunanistan'da çalmışlar mesela.
Evet.
Siz yapacak bir şeyimiz yok. Bizim her şeyimizi çalmışlar arkadaş. Ashab-ı Kehf meselesi bakın. Ashab-ı Kehf zamandaki yaşayan kralın tam da Lice'de köyü var. İsim olarak. Tam da gide ismi var. Yani böyle bir başka bir alan yok. Başka öyle bir coğrafya yok.
Ne dikkat edersen evet.
Ha herkes herkesin şehrinde bir mağara var. Herkes kendi mağarasına Ashab-ı Kehf demiş.
Aynen.
Ya abi senin çevrendeki isim benziyor mu? Benzemiyor mu? Benzemiyor.
Doğru.
Tarihçesi yok. Tarihçesi yok. Şimdi bir para görürsünüz. Bir kıymetli para görürsünüz. Binlerce yıl önceki. Dersiniz ki bu kral hangi kraldır? O kralın bir ismi olur üzerinde değil mi? Tarihi olur.
Aynen. Aynen.
E Ashab-ı Kehf diyorsunuz ama Ashab-ı Kehf'le hiçbir alakaları yok.
Tabii.
Mesela şöyle bir şey var ha, böyle şeylerini medetmeye çalışıyorlar ama bunlar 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 yanlıştır.
Evet.
Arkadaşlar reptilyanlar reptilyanlar her yerde. Arkadaşlar reptilyanların her yerde olmasını konuşalım.
Valla reptilyanlar, ben de bir ara küçükken bir ara beyaz ışın gibi bir şey gördüm.
Evet.
Dedim ki herhalde melek geliyor. Tabii daha çocuktum, küçüktüm. Baktım bir anda beni boğmaya niye çalışmadı.
Evet.
Artık o ışığı da nasıl yaptıysa da ben anlamadım. Ondan sonra
Allah Allah biliyor yeter abi. O yüzden ama arkadaş böyle bir şey olmaz ya.
heh,
O, bu ses. <laughs> Allah'ım gene hicret ediyoruz, hicret ediyoruz.
teyze, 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 teyze bir daha evet.
Abi Allah için hicret ediyoruz. Bak caminin bir o tarafa geçiyor, o tarafa geliyor. Bak şimdi birazdan bu tarafa gelecek. Abi sen bizi sabote ediyorsun ya.
Sen reptilyanlar dedin ya, senin de şey <laughs> demeyecektin reptilyan.
Abi reptilyan deyince daha fazla saldırıyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Bir de teyze de, de teyze de bir şey diyemiyorum.
Ya teyze de alan bir sevgili koluyorsun da bize sorun değil. Ya ne yapalım abi?
Evet.
Bir zaman hatırlıyorsun burada bir tane çocuk yine Mehdi dedi.
Evet.
Dedi ki ey Türk ordusu kralına sahip çık.
Bir de şöyle bir şey var Çetin abi bak. O adam diyor ki kimse beş dakika burada duramaz. Sanki çöldedir. Çölün kavurucu sıcağı var. Adam diyor ki kimse burada beş dakika duramaz. Valla beni çöle götür ben on dakika da durarım.
Değil mi? Öyle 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 demedi, dedi selamda duramaz. Hani bağıramaz. Hani bu cesareti kimse gösteremez.
Ee,
E doğru söylüyor. Kim bağırabilir buraya?
aynen.
Herkes şok oldu. Herkes dedi bu nedir?
Tabii. Ama bağırıyorsa askeriye götürsün abi. Askeriye diyorlar yani.
Ya şimdi adamda da ruh hali öyledir ha.
Evet.
Herkesin ruh hali. Şimdi e, Diyarbakır'da yedi kardeş burcu var. Yedi kardeş burcu. Biliyoruz ya gökyüzünde yedi kız kardeş burcu var. Bak teyze bize doğru gelmeye başladı. Adam böyle konuşurken yürümek de böyle değişik bir şeydir. Bağırırken konuşuyor bile küfürleşerek bile gidiyor ya. Nereye gitsek oraya geliyor.
Bir de biz videoyu izledik. Daha yeni iki dakika üç dakika başlar başlamaz hemen teyze çıktı.
Hemen başladı. Olay bu tarafa geliyor, Allah hayretsin.
Enteresan.
Ama telefona kapandı. Tamam artık bitti.
Tamam tamam.
Sıkıntı bitti arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, manevi bir konu konuşulunca içine parazit giriyor.
Aynen.
Ben bunu çok şahit oldum. Ben bir gün camide e, video çekiyorum. Bu ön camide bir tane imam ya da bir tane hoca çocuğun peşine verdi, küfür etti. Videoda şahit olduk. Yani şahit, değişik bir olaydır. Biz Allah'tan bahsedince sanki bir şekilde başka ruhlar bu işin içine giriyor ha. Sanki yürüyüşü bile değişiktir ha.
Tabii.
Anladın mı? Yürüyüşü bile değişiktir.
Aynen.
Yani yürüyüş değişiktir ha. Başka kimse onu görmüyor, göstermiyor zaten ama yürüyüş de değişik.
Tabii.
Bize ters bakıp gitti. Allah hayretsin. Na'udu billahi ve şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yaqadu lezine keferu le yezliquneke bi ebsarihim lemma semi'u zikra ve yekulune innehu lemecnun ve ma huve illa zikrun alemin. Halen bayına kadar geliyor. Bak ben biliyorum bir problem var.
Ya bir de şöyle bir şey de var. Şimdi Diyarbakır hani diğer ülkelerde de hani insanlar hani bu e, dünya zenginleri olsun hani gizli örgütler falan. Mesela buraya geliyorlar. Tamam diğer şeylere de gidiyorlar da hani Göbekli Tepe o Evet.
Ya şimdi Diyarbakır bir merkezdir kardeş. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Söyleyeceğim şimdi. Bu caminin altında bir kilise olduğunu biliyorsun değil mi? Ama ben onu tanımıyorum nerededir. Diyorlar ki içindedir. Bir, bir şey var, bir.
Hatta o çocuk demişti hani o kendini Mehdi ilan eden var ya, demişti işte aşağıda altın falan bir şeyler söylemişti de.
Evet.
Hatta bilmiyorum ona söylettiriyorlar mı?
Şimdi ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Diyarbakır'ın önemi nedir biliyor musunuz? Ben size bir önemini söyleyeceğim. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Tüm dünyadaki şeyleri hepsini toplayın. Hepsini toplayın, bir kağıda yazın.
Nasıl bu onun tamamıysa Mehdi de bütün.
Şimdi şöyle diyorum, Diyarbakır'ı da yazın. Ama ben Diyarbakırlı olduğum için diyeceksiniz ki kendi hemşeri, kendi memleketini koruyor.
Valla bugün İstanbul önde olsa ben İstanbul'da öne atarım. Eğer ki ben bir şey görürsem ama yo yo şey olarak demek istedim hani daha ağır bassa İstanbul'u da öne atarım.
O İstanbul'da kıymetlidir. İstanbul'da kıymetlidir. Evet.
Sıkıntı yok.
Diyor, İstanbul'da kıymetlidir. Onu diyemeyiz.
Evet.
Ee, bütün ama Diyarbakır'ın böyle bir özelliği var. Diyarbakır'ın şöyle bir özelliği var. Diyarbakır'ın dünya dışı varlıkların, meleklerin çokça indiği şehirdir.
Evet.
Bir Bir hava alanı düşünelim. Hava, siz Diyarbakır'da mesela gökyüzüne baktığınız zaman her zaman farklı bir nur görebilirsiniz. Farklı bir Diyarbakır'da neden evliyalar çok oluyor? Mesela eski zamanlarda burada evliyalar çok vardı.
Aynen.
Şimdi de var ama belli ettirmiyorlar kendilerini. Diyarbakır dünya dışı yani melekler diyelim, e, Sirius'tan gelenler, Tarık Yıldızı'ndan gelenler. Bak burada Tarık Yıldızı'nın resmi var. Bak ben size gösterdim.
Tabii.
Bak burada yaşamla alakalı, bak yaşamla alakalı yaşam ağacı var.
Aynen.
Bakın bunlar hepsi kıymetlidir. Bak bunlar hepsi sembollerdir.
Tabii.
Tevrat'ta geçen şehirdir. E, Miraç'ta görülen şehirdir. Bakın. Burada İlyas Peygamber'in peygamberliğini ilan etmesi var. Yunus Peygamber'in bu şehre gelmesi var. Diyarbakır bu kadar kıymetli olmasaydı beş buçuk kilometre uzunluğunda bir sur yapılmazdı.
Bir de sana çok güzel bir örnek vereyim.
Yani düşünün yani.
Çok güzel bir örnek vereyim. İlyas Peygamber olsun, işte Ashab-ı Kehf olsun ve daha bilemediğimiz çok kişi hep Diyarbakır'da kaybolmuş.
Tabii. Evet.
Neden Diyarbakır? Ve bu kişi de Hazreti Mehdi de şu an kayıp.
Diyarbakır'da Diyarbakır'da bir şey var. Diyarbakır'da bir boyut boyut kapıları var.
Evet.
Diyarbakır'da bir zaman yolculuğu yapabilen veya mesela e, Ashab-ı Kehf üç yüz sene uyutuldu. Kimisi diyor ki dokuza çarptı. Allah onu dokuza çarptı. O zaman dokuzu üç yüzü dokuza çarparsak bayağı iki binler çıkıyor. Daha gelmemiştir.
Bir de sen bir ara rüyanda da görmüştün Ashab-ı Kehf.
Daha gelmemiştir. Evet, evet, evet.
Ona ilgili sonuçta.
Kimisi çarpma diyor, kimisi toplama diyor. Hani üç yüz dokuz kimi diyor, kimi diyor ki iki binleri aşıyor bu mesele. Hazreti e, e, Ashab-ı Kehf meselesi. Ashab-ı Kehf meselesi sırlıdır. Kimisi diyor daha uyanmamış. Daha uyanacak. Kimisi böyle diyor.
Evet.
Bazı e, bazı rivayetçiler bunu söylüyor. Tam belli değil. Ne onu anlayamıyoruz. Onun için arkadaşlar bu meseleler önemlidir. Diyarbakır önemlidir. Aslında Türkiye önemlidir.
Bir de ben şöyle bir şey de söyleyeyim.
Türkiye, Türkiye şu anda öyle bir zamanda ki
Ben mesela ne için Diyarbakır'da bu kadar eminim? Çünkü ben bir ara rüya görmüştüm. Rüyamda hani bu sur ismi var ya, hani İsrafil hani suru üfle- üfleyecek diyorlar.
evet, üfürülmüştür diyor.
Tabii kelime, evet, kelime benzerliği var. İşte orada Hazreti Mehdi Aleyhisselam bakıyorum Diyarbakır'dadır, Sur'dadır. Ondan sonra baktım İlyas Aleyhisselam işte onu arıyor. Ee, orada da Hazreti İsa diyor ki zaten sen kaybolmamış mısın? Sen niye Mehdi arıyorsun ki? O da diyor ki o hepimizin tamamı olacak. O yüzden biz onu arıyoruz ki parça tamamlansın. Arıyorlar onu. Ondan sonra baktım vahşi hayvanlar sağdan soldan Diyarbakır'ı istila ediyorlar. Bir anda her yerden. Artık sen domuz mu dersin, aslan mı dersin, kaplan. Aslan mesela Diyarbakır'da yok. Ama demek ki öyle bir hal oluyor ki bütün hayvanlar Diyarbakır'a üşüşüyorlar. Tabii insanlar da hepsi eve kapanıyorlar o esnada.
E, Diyarbakır'ın üzerinde, surun üzerinde, caminin üzerinde aslanlar var.
Evet.
Aslan, e, boğayı, boğaya saldırı figürleri var.
Evet.
Bu önemlidir bak. Bu önemlidir. Bir de e, Kur'an'da şöyle geçiyor. Fil mehdi kahle.
Sebiyül Mehdi. İsa Aleyhisselam surelerine geçiyor. Şimdi Mehd nedir Mehd? Mehd. Mehdi nedir? Övülmüş.
Evet.
Allah Mehdi deriz. Mehd diyoruz ya Mehd.
Aynen.
Allah'a mehd edilmiş. Hani övülmüş olan Allah'tır değil mi?
Aynen.
Mehd. Şimdi biz buna baktığımız zaman Diyarbakır'ın eski isimlerden bir tanesi de aslında Ahmet mesela Mehd.
Aynen.
Mehd'e gidiyor. Mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son üç tane e, Ahmet, A, Muhammed mesela Ahmet olarak yine de orada bir Diyarbakır'a işareti yine de var.
Evet. Ahmet ismi bile benziyor. Yani baktığın zaman.
Kimi tarihçi şöyle diyor, diyor Mu kıtası, bak Mu, Ham, Hazreti Nuh'un oğlu Ham ve Met, Metler. Her üç kabile peygambere biat etmiştir diyorlar. Mesela bunlar.
Evet.
Metler, Metler dediğin zaman zaten bu topraklar Mezopotamya topraklarıdır ha. Önemli topraklar burası.
Aynen.
Burası Hazreti İbrahim için önemlidir. Hazreti Yakup, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için önemli olmasaydı İslam orduları buraya almazdılar.
Aynen.
Çünkü burası müjdelenmişti. Burada önemli bir olaylar olacak.
Doğrudur.
Bak ben de bir rüya görmüştüm.
İşte ben o evet.
yirmi bir numaralı kapıda kurtuluş vardı. yirmi bir numaralı kapı.
Evet.
Dünyada birçok insan ölmüştü. Dağlarda insanlar geziyordular. Sadece bir dünyada bir devlet kalmıştı. E ben de baktım yirmi bir numaralı Diyarbakır numarasıdır. Plaka olarak, şifreli olarak Diyarbakır'dır.
Aynen. Bir de onun tersinde on iki yaptığın zaman on ikinci imam çıkıyor. Rakam olarak hani baktığın zaman hani bir şey var yani bir şifre var. Sonuçta yani ona da bakmamız lazım.
Evet.
Bir de Mehmet Hoca demiş hani ikinci ayın yirmi biri saat dokuzda işte miat başladı.
Evet. Evet.
E bunlara baktığın zaman hepsinde yirmi bir olması da
Şöyle şöyle diyelim, bu Neml suresi seksen ikinci ayet.
evet.
Bakın. Neml suresi seksen ikinci ayet, Nur suresi elli beşinci ayeti. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Kimse doğru düz okumuyor.
Aynen.
Bakın siz mealleri okuyun arkadaşlar. Meallerde ne diyor biliyor musunuz? Bir topluluktan bahsediyor. Ama Arapçasını okuduğun zaman diyor ki dinahum. Arapçasının özünde dinahum diyor.
Evet.
Ya şimdi öyle bir mesele vardır ki sanki bazı alim mesela dün konuşmuştuk Sad suresi otuz dördüncü ayet. Diyor ki Süleyman'ın tahtı üzerinde bir ceset gönderdik de bir imtihana tuttuk Süleyman'ı.
Aynen.
Bu ne cesedidir? Halen İslamiyet hatta bunu bulamıyorlar. Bu ne cesedidir?
Bir de bir de şimdi
Bak şimdi Ashab-ı Kehf'lerden bahsediyoruz ya.
evet.
Orada da sanki bir zaman yolculuğu yapılmış ya. Sanki bir ölüm, ölüm ve kalım meselesi.
Evet.
Herhalde ezana az kaldı arkadaşlar. Ezana az bir süre kala artık kapatacağız. Herhalde bir dakikamız var.
Ben, ben de sözlerimi kapatayım.
Evet.
Şimdi şöyle diyeyim. Hani eskiden hani diyorlar ya kitaplar hani tahrif edilmiş.
Evet.
Tevrat falan, Zebur. İşte bunlar da hani dikkat edersen Kur'an-ı Kerim'i Tarif edemedikleri için tahrif Arapçasını ne yaptılar? Bu sefer meal üzerinden vuralım dediler.
Meal ve tefsir.
Evet. Ne yaptılar?
Bazıları bunu.
Karıştırdılar. Ondan sonra kendi menfaatleri uğruna. Zaten o zamanın papalar, papazları artık kimse artık nasılsa aynen.
Ya şimdi şimdi din adamlarını doğumlu olarak din adamı diyelim. O insanlar ismini kullanmaya gerek yok.
Evet. Evet.
E şimdi onlarda iyiler de var.
Aynen.
Hocalarda iyiler de var. İmamlarda iyiler de var. Şimdi hepsini deyince olmuyor.
Evet.
Hani onu kullanan bazı din adamları olmuştur. Yani e, normalde desek şeyhlerin hepsi kötüdür, yanlıştır. İyiler de var.
Evet.
Hocaların hepsi kötüdür desek yanlıştır.
Zaten yaşantısıyla her şeyle belli ediyorlar kendilerini.
İyiler de var. Öyle diyor, Peygamberin hayatına okuyun.
Evet.
Ve Nahl suresi yetmiş birinci ayet, Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayeti okuyun. Bakara suresi üçüncü ayeti okuyun. Her şey ortada.
İşte o rüyanın devamında da İsrafil Aleyhisselam Mehdi Aleyhisselam şöyle dedi. Dedi ki işte İsrafil suru üfleyecek ama ben çıktığım için surayı şu an üflemiyor.
Evet.
O rüyanın devamı da öyleydi.
İşte bu da demek ki surla alakalı bir mesele var. Sur demek korunaklı bir bölge olacak.
Evet. Evet.
Önemlidir arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Teşekkürler. Allah bizimle olsun. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah böyle kaliteli, elimizden geldiği kadar bu bilgileri size e, aktaracağız. Teşekkürler ve gökyüzüne bakmayı unutmayın. Gökyüzündeki nurları görün. Eve kadar gireceğini unutmayın ve sizi uyandırmak için ellerinden geleni yapacaklar, yapıyorlar. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Eyvallah.